Çok değerli Allah'ın Ramazan görmekle şereflendirdiği mümin kulları, mümin kardeşlerim, mümin bacılarım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu ümmetin ibadet çeşitlerinden birisi de i'tikaf ibadetidir. İtikaf ibadeti özellikle Ramazan'ın son on gününde, genel olarak da Ramazan'ın tamamında yirmi dört saati camide geçirmeye verilen isimdir. Evle, işle, cep telefonuyla, hiçbir şeyle bağlantı kurmadan yirmi dört saat, mümkünse bu on gün, değilse bir yirmi dört saat, üç yirmi dört saat, müminin Rabbi ile baş başa kaldığı, ahiretini, cennetini tefekkür ettiği mübarek, muhteşem, sevabını Allah'tan başkasının bilemeyeceği büyük bir ibadettir. Bu büyüklüğün en önemli göstergesi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu sünneti Medine'de bulunduğu zamanlarda kaçırmayışıdır. Erkekler mahalle camilerinde, kadınlar ise evlerinde namaz kıldıkları yer neresiyse o da orada. Kimseyle konuşmadan, mutfağa gidip yemek pişirmeden, cep telefonuyla meşgul olmadan, sadece Allah'ı düşünerek, kaza namazı kılarak, teheccüd kılarak, Kur'an okuyarak, zikir yaparak geçirdikleri zamandır. On gün olursa yerle gök birleşmiş kabul et. O kadar güzel olur. Sekiz günde olur, yedi günde olur, bir günde olur. Bir günden az normalde bir itikaf olmaz. Akşam namazını camide itikafa girersin. Öbür akşam ezanına kadar camide kalırsın. Sadece abdest ve tuvalet ihtiyacı için gerektiğinde de banyo ihtiyacı için en yakın lavaboya çıkılabilir. Bu itikaf ibadeti sadece erkeklere mahsus değil, hanımlar da kaçırmasalar büyük kazançları olur. Zaten bir kere itikafa giren ve itikafta cep telefonuyla şu işi bu işiyle meşgul olmadan durabilen mümin, biiznillah onu bir daha kaçırmaz. O kadar güzel, o kadar mübarek ve o kadar stres bitiren, huzur veren, Müslümanlıktan lezzet almayı sağlayan bir ibadettir. Biiznillahü Teala.
Bu itikafı yapmaya karar veren kardeşlerime derim ki, niyetiniz sakın ha camide veya hanımlar için evde seccadenin başında beklemek şeklinde olmasın. Büyük düşününüz. Büyük niyet ediniz. Yatırımınız büyük olsun. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müekket sünnetlerinden, yani muhakkak yaptığı sünnetlerden birisini yapıyorsun. Bu bir. Kadir gecesini senin kadar garantili geçiren kimse olmayacak. Kadir gecesini evde geçirsen, yakaladın diyelim Kadir gecesini. Ne garantin olacak? Gıybetten, dedikodudan, yanlış işlerden bir garantin olmayacak. Ama camide kimseyle konuşmadan geçirdiğin gece, Kadir gecesi ise yakaladın. seksen sene namaz kılmış gibi oldun o zaman. Allah'ın izniyle. Kalbini kirleten zehirli yapılardan, kimyasallardan, dedikodu, gıybet, yalan, haber bombardımanı ne varsa bunlardan en az bir gün kurtuldun. on günse on gün kurtuldun. Bu itikafta olduğun süre kötü bir ahlak asla senden çıkmayacak. Hayatının en temiz günü diye imza atabilirsin. Mescitte oturmak sevabı yakaladın. Vakti en güzel şekilde değerlendirmeyi gördün. Çünkü orada sadece ibadet yapabilirsin. Televizyon seyredemeyeceksin. Ve hayat disiplini, vakti, dakikaları kullanma disiplini görmüş oldun orada. Ve orucuna zarar verebilecek dünyevi sıkıntılardan tamamen arınmış oldun. Niyetlerimiz neler olacak onu konuşuyoruz. Ve orada kıldığın namaz kadar temiz namaz, huzurlu namaz kılsan kılsan Kabe'de kılabilirdin. Kabe'deki kaliteyi namaz kıldığın mescide taşıdın demektir. Ve kardeşlerim, niyet ederken oradaki her dakikamızın, Kur'an okumuyor olsak bile, zikir yapmıyor olsak bile bizim için sevap olarak yazıldığını kesinlikle inanıyoruz. Ve geceyi ihya etmek diye var olan sünneti olabilecek en profesyonel şekliyle yaşamış olursun.
İtikafa böyle niyet etmek var. Bir de bunu görelim diye düşünmek var. Kardeşlerim, siz de görüyorsunuz ki iki niyet arasında ne kadar büyük fark var. Geliniz mescidinde itikaf eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini bu büyük niyetlerle yaşayalım. Büyük bir Ramazan geçirmiş olalım. Rabbimden bize kolay kılmasını niyaz ederim. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.